Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'a devam ediyoruz. En son biliyorsunuz böyle küçük bir ev yapmıştık. Önünü falan düzenlemiştik. İşte buraya karlar geri yağmış ve üstünü kapatmış. Ama böyle karlar kapatınca biraz daha güzel durmuş. Şimdi bugün evi biraz daha büyüteceğiz. Neden? Çünkü ev bayağı küçük şimdi ben bakınca göt kadar bir şey. Şöyle biraz daha kırıp bunu büyüteceğiz. Bugün şeyimiz o. Odun kasacağız. Ardından bundan sonraki bölümde ne yapacağımızı söylemiştik zaten. Odun kasacağız. Ben bunu niye kırdım ki?
Tamamıyla bir buza dönüşecek ve onu da hatırlamayacaksın küçük Kay.
Tamam hadi devam edelim. Şimdi buradan şöyle böyle çekiyorum da ben biliyorum. Bir baktım iki, iki görüntülenme. Bir baktım annem izlememiş. Babam da izlemedi. Kim izledi bunu? Bilmiyorum. <laughs> İlk kez ama şey yok. İlk kez bir videomu böyle bilmediğim kişi izlemedi. Bayağı önceden de Lords Mobile videoları falan çekiyordum. Lord Sio işte ne Lords Mobile. O videoları çekerken de bir tane şey gelmişti. İzleyici kendi izlemiş. Babam babam gel falan izlememiş. Lan bu ne lan? Kolumda karınca var sandım. Önceki videodan artık yapacaklarım, yapmayacağım hatalar ne? Şu mikrofondan çok uzak durmuşum. Sesim diye böyle çok kısık geliyor. O yüzden biraz da böyle zor <laughs> oynuyorum. Mikrofona yaklaştım şöyle biraz. Şuraya. Daha bunu kenara doğru da genişleteceğiz. Dediğim gibi daha bu seri devam eder. Bayağı uzun sürer. Şöyle şuraları da kapat. Lan odun yetmedi. İyi gidelim de odun kasak. En son biliyorsunuz taş yapmıştık. Bir de şuraları falan düzeltmiştik. Ulan. Bak bak nasıl yedik. Şuradan ama bak burada ağaçlar büyümüş. Nasıl büyümüş Allah bilir. Şuraya hemen kazalım. Hadi. Şuraya hemen kazıp. Ver tamamdır. Şuna devam edelim. Lan, elimin adı. Şöyle biraz daha odun kasalım. Ondan sonra şimdi iki bugün sadece evi bitirelim. iki üçte bir şeyler yapalım. Ondan sonra bu bölümü öyle bitirelim. Diğer bölümde dediğim gibi daha madene ineriz. Ben bölümleri önceden düşünüyorum tabi. Düşünüyorum ne yapsam bu bölümde öyle giriş yapıyorum. Yoksa hiç olmuyor.
Tamam. Şu kardeşi gıcık olayım. Baltanın canı boş. Lan kurt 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 gel gel gel. Lan bulduk ya lan. Bulduk. Yes, işte bu. Evcilleştirdik. Gel. Aa, grubun lideri. Başarımı tamamladım. Ben bunu önceden oynarken bayağı bir kurt evcilleştirdim. Grubun lideri başarımını da kazandım. Gel, neredesin? Nerede lan, aşağı falan mı? Ha, yok gel. Kapının önünde dursun. Gel. Nerede bu? Düştün mü? He gel. Gel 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 gel. Sen orada otur. Bunu ittirerek götürürüm. Hop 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 hop.
Neşesiz, sevgisiz, yapayalnız yaşamaya başlamış.
Eh. Bunu sana vermem. Sana ne vereyim ben? Sana bir şey veremem dostum. Şuradan hemen odun yapalım. Odun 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 odun. Daha kenarlarda büyüteceğiz. Bir buraya kadar uzatacağız. Bir de şuraya kadar uzatacağız. Çok güzel. Hii, lan. Özür dilerim bak. Merak etmedin. Et bulayım getireceğim sana vereceğim onu. Ama bulursam işte bekle birazcık.
Kalbi buradaki her şey gibi buza döner. Seni hatırlayamam.
Şunu toplayalım. Bu da bu ne çok bok gibi durmuş.
Hemen bırak onu. O artık bana ait.
Şunu elimle kırayım da odunun baltanın şeyi kırma gücü bitmesin. Hadi devam edelim. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Pat pat. Biraz yaklaşayım dedim. Şimdi şuraya kadar da uzatalım. Kır kır kır. Kır kır kır. Kır kır kır. Kır kır. Kır kır. Şu biraz koyun bulayım. Artık şu yatak yapak. Öyle olmuyor ha. Şuradan bir tane okçu gelse vursa işim zor zaten, vurmasına da gerek yok. Tırmanır gelir. Tamamdır.
Elindeki aynaya bakmış fakat gördüğü kendi yüzü değilmiş artık.
Alan.
Aynada gördüğü küçük bir yermiş. Karlar Kraliçesi yeniden
Yanlışlıkla şuraya bir tane fazla blok koymuşum.
Gerdan'a gülümsemiş.
Ama saçma saçma yerlere koydum. Kır kır tamam. Değil. Bir, bir odun için hayatı riske atamam.
Kay ve Gerdan birbirlerine
Rastgele artık.
artık hiç ayrılmadan Büyüyebileceklerdir.
Hop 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 hop. Hop hop.
Bilgi,
Hop hop hop.
Bir zamanlar
Aa, artık delireceğim. Kırıl. Ver. Şunu da şuraya açayım.
kadın bir gün
Ah, devam ki.
ona bir çocuk
Şurada yapalım şunu. Lan yine yanlış yere koydum bak. Bu odun bedavaya almıyoruz. Ben bunun için uğraşıyorum.
Al sana bir tavuk.
Burası Survivor. Ne alaka diyenler alakası yok işte. Minecraft'tan başka video çekecektim. Ondan sonra dedim iğrendim.
Sevinip teşekkür Büyücüye bu iyiliği karşılığında
Yani dedim canım sıkıldı. <laughs> Bir de video çekeyim dedim. Ne videosu çekeyim, ne videosu çekeyim. Tır oyunun videosunu çekesim gelmedi. Yükle yolda kaldım. Tır videosunun şeyini bari yükü bitireyim öyle çekeyim dedim.
Çok geçmeden saksıda
Ben niye böyle yapıyorum ki? Şöyle yaparım. Ver. Boşuna harcadı. Ananı satayım. Valla boş boşuna odun harcıyorsa.
yaprakları kapılıveren çiçeğin
Öf, mimarlık.
çiçeğin açılıvermiş.
Ne oluyor dışarıda? Ne oluyor?
Çiçeğin bir köşesine eğilip oturmuş parmak.
Gel kardeşim. Gidelim. Ben şu kapıyı bir kapatayım. İki yılda ömrüm bitti anasını satayım ben yüzümü çevirene kadar. Böyle iş mi olur?
Senin adın Parmak Kız olsun. Kadın parmak kızın beşiğini
Gel. Gel yavrum. Bu nasıl bir yürüyüş?
yaprağından,
Kardeşim benim.
gül yaprağından.
O, o zombi. Gel kardeşim gel.
Yeni hayatına kolayca
Gel. Gel. İlk V S.
kendisi cıvıldan yatakta gündüzleri şarkılar.
Pat. İndi. Çürük zombi eti. Gel kardeşim. Yersin gel. Adam seviyor.
Bir gece parmak kız mışıl uyurken
O ben, ben yiyorum. Aa, sen bunu ye kardeş. Bunu da ben yiyeceğim. Buna da göz koyma.
küçük kızın ceviz kabuğunun içinde
Şimdi şuradan. Ee, şunu şuraya ek. Şunu şu ekik de odun bulamayız.
kurbağa
Garip sesler geliyor içeride. Arkadaş.
pencereden dışarı çıkmış.
Yana beni yana aşkıma açılmıyor. Odunu bulamadım bir saat.
Çirkin kurbağanın oğlu da kendisi gibi pis ve çirkinmiş. Babasının getirdiği küçük güzel kızı görünce çığlığı basmış.
Ne oluyor lan? Kurt neredesin kurt? He, burada mısın? Gel gidelim kurt. Canavar yokmuş.
Babayla oğul
Gel gidelim. Bize altı odun yeter.
bir yer yapmaya karar vermiş.
Adam olana bu da yeter kardeşim.
Kurbağanın güzel bir fikir gelmiş.
Hadi gidelim. Aç kapıyı. Malikane.
Derede yetişen nilüfer yapraklarından birini içine oturtalım.
Heh. Otur burada, tamam mı?
Çevrili olacağı için Bir yere kaçamaz.
Kapa.
Baba kurbağa parmak kızı alarak neşeyle birlikte yaprağın üstüne bırakmış.
Şuradan şunları çevirelim. Barnak kız ne lan? İçeride kardeşim var. Var şöyle size barnak kız.
Sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte parmak kız uyanmış.
Yok yok şeyimin kızı.
Evinde olmadığını kapılmış, üstünde durduğu yaprağın etrafının suyla çevrili olduğunu anlayıp ağlamaya başlamış.
Yok şey kız, yok bu kız. Al toprak.
Neredeyim ben? Baba kurbağa ve oğlu parmak kızı almak için yanına gitmişler.
Şuradan maden elek.
İşte yeni arkadaşım. Bataklığın dibinde size çok harika bir ev hazırlıyorum. Baba ile oğul kızın yaptığı ceviz kabuğundan yatağı almışlar.
Aa, bu ne lan?
Yaprağın üstüne üzerine
Meşale ver lan kardeş. Hiçbir şey görünmüyor lan. Yukarı çık.
Sırada derede yüzen
Buraya niye iki tane koymuşum ver. Ver şunu kardeşim bir tanesini.
bir Bir bataklık bu kadar güzel bir
Ver kardeşim. Kardeşim benim. Bak ne yapacağım biliyor musun? Burası sandık bölgesi olsun böyle. Burada yatağım falan olsun. Böyle. Bu ortadan kapının olduğu yerde de kutular falan olsun.
Beraber oturduğu yaprağın sapını
Şuradan biraz maden ke. Maden.
Serbest kalan yaprak akıntıya kapılarak
Mining. Şu mikrofona yaklaşayım biraz.
parmak kız bu şekilde yeşil
Kır kır kır. O ne lan?
onu gören kuşlar kıza hayran olmuşlar.
Ha, ben kırmışım. Kır kır.
Parmak kız bu şekilde
Hop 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 hop.
bir Mayıs böceği parmak kızın Parmak kızı
Deskut. Hops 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 hops.
kendisini bir bulan parmak kız
Bu arada benim bu ne ya? Bu ne?
Nasıl bir böceksin böyle? Neden beni buraya getirdin? Ben bir Mayıs böceğiyim. Senin gibi bir böceği ilk kez gördüm. Bu yüzden arkadaşlarımın da seni görmesini istedim. O ağaçta oturan diğer Mayıs böcekleri
Bence kastım iyi kastım. Balta yapmak için ideal. Deskut.
Mayıs böcekleri parmak kızın çok kıskanmışlar.
Çık yukarı. Aç. Hmm, koy bunu. otuz yedi tane ne araya topladık.
Ne kadar komik bir yaratık. Ne kadar da cılız öyle. Kanatları bile yok.
Crafting table'ın karşısında herhalde. Hatırlarsın. Şuradan
Senin gibi çirkin bir şeyin bizim yanımızda olmasına gerek yok.
Şuradan balta yapalım.
O yaz tek başına yaşamış.
Güzel.
Açlığını ve susuzluğunu çiçeklerin öz sularını içerek gidermeye çalışmış.
Bende ok var mı? Var üç tane. Uzaktan canavar bırak.
Hava soğumaya başlamış.
Özür dilerim ama ne yapmadım.
Olduğu için çok üşüyormuş.
Ama aşağı düştü de öldü lan.
Tarlanın samanla örtülüymüş.
Korktum lan. İşte Allah'ın sopası yok diye boşuna dememişler.
Tarlayı iyileşmiş.
Benim kılıcım var.
Samanların altında bir hayal
Vay anasını, bunlardan hiç çıkmıyormuş küçüklerden ya. Bu küçük müymüş? Şurada bir bakalım. Ne lan? Güneş, güneşi canavar sandım. <laughs> Altıma sıçtım. Bak aşağıda bir dingil var, onu avlamaya gidelim mi?
Bana her gün bir masal anlatırsan, kış bitene kadar burada benimle yaşamana izin veririm.
Bence onu indiririm. Oo, indiremem çünkü nigger'ları var.
Komşum ziyarete gelecek. Onun
Hele bak akıllı anasını satayım bunları. Suya girmeye çalışıyorlar. Ben suyu kapatmaz mıyım şimdi?
Ama onun gözleri çok iyi göremez. Bildiğin en güzel masalları anlatıp onu ömür boyu oyalaman gerekecek.
Afrika, Somalik. Alın ölün o.
Sırtında kadife kürküyle bir köstebek gelmiş. Parmak kız
Bara bara bara.
Bir şarkı söylemeyi kabul etmiş. Uç uç böceği, yarın düğün olacak. Anne sana terlik pabuç alacak. Köstebek doğru dürüst göremediği
Hmm, yanıyorlar.
evine götürmeyi kafasına koymuş.
Wow, what the fuck? Oh, oh. U, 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 u.
Çok istekli değilmiş.
Vay anasını satayım. Geri geliriz ya buraya, dünya oluşturuyor. Buradan toplarız hepsini, kaçarız hemen. Bunlarla bunlara uğraşılmazmış. Bunlarla uğraşılmazmış. Neredeyim lan? Koş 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 koş. Lan daha dünya yüklemedi. Burası neresi anasını satayım? Lan! Lan! Gerçekten böyle değil ki at gelir benim ağzıma sıçar. <laughs> Koş. O flashback yaşıyoruz şu anda. Şu anda flashback yaşıyoruz. Yiğit'in flashback. Koş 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 koş. Orada koyun boyun görürsek öldürek. Yerik. Yer, yemeyiz aslında. Yününü kullanırız. Tavşan. Of. Tam yemek bulduk. Yemeği yeriz. Ama eşyaları bulacağım. Köy falan bulursa iyi olur he. Bence onu bulamayacağız. Ha, bal kabakları. Şöyle gidersek bence görürüz orayı. Bal kabaklarını görür müyüz? Ya da evimi görür müyüz? İnşallah evimizi görürüz. Başka bir şey görmeyiz inşallah. Ana, bura nere lan? Oy, nereye gidiyordum la? Let's go. Hadi bakalım.
Arkadaşlarımın yanına sıcak ülkelere gideceğim. Dışarısı çok Sıcacık yatağına yatıp bir an önce iyileşmelisin.
Aa, elim. Elim karıncalandı. Galiba biz bulamayacağız. Oğlum köy arıyor. Tavşan. Köy arayalım. Köy bulalım. Diskot. Allah. Atlayış. Oh, aman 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 şurada lan. Bura bura. Bura değil. Mission not complete. Oh. Aha buldum. Benim eşyalar şurada. Ezbile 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 ezbile. Ezbile ezbile ezbile. Hop hadi bakalım. Bütün eşyaları topladık.
Belki bir gün yine karşılaşırız.
Şu zehirli okları alsam ne güzel olur. Oy şuradan eş şeyleri de toplayak. Bu da creeper patlamış lan. Creeper patlamış. Burada ben görmemişim. Lan demir memir yok mu? Demir bulsak kurtulduk ya. Kömür de bulsak kurtulduk.
Kadife kürklü köstebeklerinle eğlenmek istediğine göre hazırlık yapmalısın. Sana çok güzel giysiler hazırlamalıyız.
Ya bak yapma. Hop, hop. Baltam nerede lan? Lan baltam yedin mi lan baltamı? Baltamı mı yedin lan? Ayı. Zaten ayı da şey etme. Aa, omzum ağrıyor kulaklığa yaklaşmaktan. Bulamadım la şeyimi. Baltamı bulamadım. Baltam nerede? Baltam envanterimde falan mı? Yo değil. Ben bir ayağa kalkayım. Şu mikrofonumu kendime yaklaştırayım.
Kış yaklaşıyor.
Tamamdır.
Tepelere gitmeye hazırlanıyoruz.
Oh, bekleyin.
Lütfen bizimle gel.
Tamamdır. Kulaklığım ağzımdan çıkıyordu.
Bu iyiliğinin karşılığını vermek isterim.
Hadi bakalım. Ben burayı şey seed komutlarından girmiştim. Köy vardı şeyinde. Şurada hala kömür yok mu? Allah'ını seveyim. Bak şu derine yaklaşalım. Koy. Aa! Aa! Eksi bir dövüş yetenekleri. Eksi bir. Congratulations, adam öldürdün. Adam öldü. Şuradan bir kazalım şunları. Congratulations. Odun kaz. Ne odunu? Bunu oduna benzeyen bir hanımı var. Kömür. Çok kömür. Bayağı kömür. Very good. Very good. Bak maden yapalım. Bir de ineriz ya. Burada güzel maden varmış. Zıpladım aldım.
Bu burada kalsın. Biz buraya geliriz. Biraz daha akşam olacak, boku yiyeceğiz. Benim sesim geliyordur inşallah ya. Ya nereye gidiyorsun? Heh, burada dur. Şimdi gidelim biz. Bir şey yapalım. Evde. Profesör. Aa! Aşağı düştüm sandım. Ya demir yok mu ya? Ağlayacağım, demir yok. Hmm, demir yok. Demir ona <gasps> lama. Lama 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 lama. Lamalar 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 lamalar. Oh my god. Merhaba kardeşim, merhaba merhaba merhaba. Merhaba. Bunları öldürüp derisini almayak ya. Dursunlar kapının önünde, güzel olur. Bekle, zümrütlerimi alıp geliyorum. Zümrütlerimi zümrüt almaya gittim. Çit nasıl yapılıyordu lan? Merhaba kardeşim. Oh. Yanlış yaptık, bekle. Burş mu? Girme kardeşim, girme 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 kardeşim. Kardeşim şimdi bak seninle konuşmamız gereken bir şey var. Geber lan. Tükürme lan. Tükürme lan. Ha, arkadaşına tükür. Tükürük fight atın. Tükürük fight atın siz aranızda. Kaç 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 şuna şuna. Siz aranızda tükürük fight yapın. Ben sizi bağlayayım. Gerizekalı. Dur lan, dur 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 dur. Hop. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hayır, düşüreceksin. Geri zekalı. Salak. Gel bakalım. Gelin ki. Gel gel gel, topla gel, topla gel. Bak lama da bulduk. Öf kut. Topla gel, topla gel yavrum. Topla gel. Oğlum baksana arkadaşlar bulduk işte, ne güzel. Şuraya bağlıyorum. Ha, tek tek şeye bağlanıyormuş. E seni şuraya bir kırayım, görünmüyor köpek. Heh. Güzel kuçu kuçu. Ben niye eğildim? Dur lan. Böyle yapınca ayakta dur diyor. Yine ayakta dur. Eğilip yapınca da ayakta dur diyormuş. Şimdi içeri girelim be. Şu avlanalım, dur lan, bizim yemeğimiz yok. Biz kıtlık çekiyoruz. Vallahi kıtlık çekiyoruz. Yemeğimiz de yok. Ama pişirecek kömürümüz var. Vay anasını satayım, burası iş. Yiyecek yemeğimiz yok. Kömür mü kemirek? Ölür o öyle bir şey yapma.
Ee, burada da hiçbir şey doğmuyor ki. Bu nasıl yer anasını satayım. Öleceğim bu arada. Biraz daha mal gibi oynarsam öleceğim. Şöyle bir, biraz uzaklaşalım. Yemek bulup geri gelelim. Adam istiyor ki gir game moda. Game mode. Gir game moda. <laughs> Yani artık başka yerlere götürmemek için nasıl uğraşıyor? Game moda al. Game. Game yani game falan değil. Ağzınıza sıçarım gay esprisi yapacağım. Game moda giriyoruz. Girip alacaksın iki yüz elli tane tavşan etini yiyeceksin. Ama çiğ. Niye? Kaplumbağa dedin. Sürekli çığlar. Nerede bu? Ben sana yemek vazibiyle çıktım. Gerçek yemek arıyoruz da acaba köyü arıyor shit. Lan senin eti sütün var mı? Senden yararlanabiliyoruz mu? Yararlanamıyoruz bence. Tipinden anladım. Açım çünkü. Millet acı acı. Yemek bulamıyor. Ne bana orada bir köy yok. İllüzyon görüyorsun. O köy değil. Bu ne lan? Bu ne anasını satayım. <gasps> Daha kötü. Ama bu iyi. Ne? Arkadaşlarım var mı küçük evet? Tilki yiyemiyor muyuz yüzümüzü? Ya? Korktum lan orada bir şey var sandım. Hey koyun bey, size adres sorabilir miyim? Cennetin. Ben şunları yiyeyim yoksa öleceğiz açlıktan. Ya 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 yavrum. Yarasın koçuma. Yaklaştır mikrofonu. Mikrofonu. Aşağıda ne oluyor lan? Buraya düşersek ölürük. Ben eve dönüyorum kardeşim. Ben eve dönüyorum. <gasps> Bir koyun daha şanslıyız kardeş. Şans, şans, şans. Oo, bir sürü koyun. That's good. That's good. Aldık hepsini. Şimdi biz gidelim. Hadi şöyle. Gidelim biz şimdi. Şimdi biz bize bir de bir abi konuşmayı unuttum. Hadi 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 hadi. Akşam oluyor di. Vıççı vıççı, koççu koççu. Aha yemek di. Yemek. Ver etini yo. Yo.
Şuradan geçelim. Aa, delireceğim. Delireceğim. Kardeşim şuradan gidelim biz bir. Abav dolu ya. Çat diye. Ölüyorum değil mi? Bitiyor. Ölsem de artık ikinci bölüm final bölüm diye yayınlarım. Final bölüm diye yayınlarım. Çıkarım giderim. Böyle iş mi olur lo? Ya bizim ev nerededir lo? Evi bulamıyorum. Bilemiyorum. Aa, aa öleceğim ben burada. Abav, abav, abav. Bu nasıl kar abav? Asıl bu çok abav. Kaç, kaç. Kaç. Çabuk. Kaç, kaç. Bu, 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 bu. Let's go. Lan köyü kaçırdım. Ne köyü? O ormanı kaçırdım. Ev ormanın içinde. Evimi bulamazsam ağlarım lan burada oturup. Çabuk hızlı ol. Atla. Oo, çok kötü yere atladın. Çok kötü yere atladın. Bunu hiç bulamam. Bunu hiç bulamam. Oo, Snyder Cut. Oh shit, kaç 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 kaç. Ben kaçıp uyuyacağım. Ben kaçıp uyuyacağım. Ben kaçıp uyuyacağım. Bunlardan kurtuluş olmaz. Kaçıp uyu. Oo! Ananı satayım. Ananı. Aa. Bu bunlar ne belalı şeyler la böyle. Ay, anasını satayım. Son bölüm bu. Yayınlamıyorum bir daha. Sıçarım böyle oyunun içine.